Arkadaşlar selamlar. Burç bulma programı yapacağız bugün. Doğum tarihimiz var. Burcumuzu yazdıracağız. Sadece doğum tarihi girerek kaç gün yaşadık ve burcumuzun resmi, burcumuzun genel özellikleri hesaplaya tıkladığımızda olacak bu işlemler. Hesaplaya tıklayalım. Date time ile bir değişken oluşturacağız. Date time doğum tarihi yapalım. Bunu da date time picker'ımıza atayacağız. Date time picker nokta value'sunu atacağız bunu da. Nokta virgülümüzü koyduk. Enter basalım. Yaptık yukarıda. Tekrardan date time değişkenimizde anlık diye bir tane değişkenimizi atayalım tekrardan. Eşittir. Bunu da anlık ismi m nokta today olacak. Yani anlık bugün için. Burçumuz için bir tane string komutuyla burç yazalım. İlk null olarak alsın onu. Time span ile aradaki farkı bulalım. Ara fark eşittir. Anlık eksi doğum tarihi. Bu da bize kaç gün yaşadığımızı verecek. Integer değişkenimizde gün farkı yapalım. Gün fark eşittir. Ara farklı nokta day komutumuzu yazalım. Anlatacağım şimdi. 365.
65 yaparsam noktalı virgülümü de koyayım. Fark günümüz var burada. Burada fark günümüz var. Bu fark günde doğum tarihi şeye doğum günümüze kaç gün kaldığımızı buluyor, kaldığını buluyor. Bunu da yazdıracağız. 365 eksi gün farkını burada bulmuştuk ara farklı zaten. Onu kullanarak modunu aldık. 360'tan 365'ten çıkardık. Bunu yazdıralım textbox 2'mize. Text string'e çevirelim tabii ki. Çünkü biz bunu integer olarak tanımlamıştık. Şimdi bir if komutumuzla ara farkımız sıfırdan büyükse, yani bu insan yaşıyorsa text birimize yani kaç gün yaşadığımız mı oluyor bakayım. Text 1 kaç gün yaşadığımıza burada gün farkı diye bir değişkenimiz vardı, tanımlamıştık. Text'ine eşittir gün farkı nokta string'e çevirelim çünkü bunu da integer olarak tanımlamıştık. Tekrar bir if açalım. Şöyle yapalım. Burada bizim burçlarımızı girmeye başlayacağız artık. Doğum tarihi girdiğimiz vardı date time picker'ımızdan. Doğum tarihi yazalım. Doğum tarihi nokta. Kayıttayız değil mi? Evet. Doğum tarihi nokta ay olarak eğer ki ay olarak eşit eşit 3 ise burçlardan da hiç anlamam. Bu kova burcunu tanıtıyoruz şu anda. Doğum tarihi nokta day büyük eşit 21. Şuraya bir tane koymamız lazım. Bir tane de şuraya koymamız lazım. Yanlış koydum.
Buraya bir işaret koymamız lazım. Buraya bir işaret koymamız lazım. Onu da bulayım ben. Evet, şu işareti ayrım koymamız lazım. Yani karşılaştırma yapacağımız için o işareti koymamız lazım. İsmini bilmiyorum o işareti. Sesimde de değişiklikler olabilir. Neredeyse 15-16 saattir kod yazıyoruz. Bir yorgunluk oldu tabi. Month dördüncü aydan yine VV doğum tarihi. Ama bu kod yazmak tabi bizim için çok önemli. Bizim için çok güzel oluyor. Ben öyle düşünüyorum. Küçük eşit 20. Bu kova burcu sanırım bu. Veya süslü parantezimizi koyalım. If text burç nokta text eşittir. Bu kova burcu. Şey, ne kovası ya? Koç burcu. Koç yazalım. Text box 3'ümüz var. Text box şurası. Genel özelliklerini burcumuzun yazacağız şimdi. Text box 3 nokta text. Buraya geçelim. Birazdan koyarız onu. Yani şimdi fotoğrafımızı koyacaktık. Koç burcu geldiğinde. Onun için de böyle bir şey yapacağız. Buraya eşittir koymamışız. Picture box 1 nokta image Eşittir properties nokta resource nokta koç. Fotoğraflarımızı atmıştık. Buraya ben orayı anlatmadım tabi. Şu picture box'ın şu köşesine tıklayıp şuradan stretch image görüntü seçe tıklayınca indirdiğimiz fotoğrafları resource klasörüne ekliyor. Oradan biz de şu komutla seçiyoruz. Evet, bunu kopyalayalım. Yapıştıralım. Şimdi bunu diğerleri için de yapacağız. Şimdi bu ne burcu olsun? Buna boğa dersek, buraya yazayım boğa. Boğa burcu özellikleri. Boğa burcu özellikleri yazalım. Allah, internetimiz de gitti. Hemen şunu şey yapayım. Kopyalayayım. Buraya yapıştırayım. Evet. Burayı boğa olarak değiştirelim. Buraya hemen bakalım. Boğa burcu hangi ay yazalım? 20 Nisan 20 Mayıs arası. O da ne oluyor? Bu burada 4 olacak. Yok, bu 3. 20 Nisan 20 Mayıs. Biz bu ayı mı yaptık az önce? Olabilir. Acaba Koç'a bakalım bir de. Koç burcu hangi ay? 21 Mart 20 Nisan. He, tamam. Doğru yapmışız. Bu 4 olacak. Bu 5 olacak. Bunları halledeyim. Videoya koymaya, uzatmaya gerek yok. Görüşürüz. Halledince. Evet arkadaşlar. Hepsini ekledim. Açıklamaları hepsinin aynı oldu şu anda. Değiştireceğim onu çalıştırırken. Genel olarak kod yazımımız bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.